Dosya incelendi. Duruşmanın bittiği bildirildi. Gereği düşünüldü. Dosyada mevcut davacının bakire olduğuna dair adli tıp raporu ve diğer deliller nazara alınarak davacı Nazan Korkmaz'ın eşi Selami Korkmaz'dan boşanmalarına temyiz yolu açık olmak üzere verilen karar açıkça okunup anlatıldı.
Oh, adalet yerini buldu. Şükürler olsun Allah'ım sana.
Hakim Bey. Hakim Bey. Hakim Bey. Hakim Bey tamam. Kabul, kanun böyle. Ama sizden bir ricam var. Hani diyorum herkes hazır buradayken sizin de huzurunuzda izin verin. Ben şunun işini bir bitireyim.
Bir dakika, bir dakika. Hanımefendi, hanımefendi sakin olun. Hanımefendi sakin olun. Rica ederim. Rica ederim hanımefendi.
Evet, geliyorlar arkadaşlar. Sıraya girelim. Nazan Hanım. Nazan Hanım. Nazan Hanım gülümser misiniz? Nazan Hanım bakar mısınız lütfen?
Çok değerli medyamıza, bir insanlık dramı olan bu davamıza göstermiş olduğu bu yakın ilgiye müvekkilem adına hem de kendi adıma en içten duygularımla teşekkür ediyorum.
Evet.
Gördüğünüz gibi müvekkilem halen bir şok yaşıyor. Bakınız kalbi yaralı bir kuş gibi atıyor yavrucağım.
Basın toplantısı yapacak mısınız?
Tabii yapacağız çok yakında ve her şeyi size bütün ayrıntılarıyla ve çıplaklığıyla anlatacağız. Ama şimdilik izninizi rica ediyoruz. Hadi hayatım.
Bir soru daha sorabilir miyim?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anne. Yavrum.
Gitti be.
Gitti ya. Kuş uçtu yuvadan. O kadar söyledik sana inek.
Lan ağzını topla, bir çakarım 6 ay bulanık sıçarsın ha.
Terbiyesizlik yapma lan.
Düşüncemden çıkmaz ki yörüngemden. Geçit vermez, bir dakika izin vermez. Öyle bir duygu ki bu sardı dört yanımı. Bencilce hapsedip çaldı her anımı. Ay ne biçim iş. Ay iki koca eş gittim, ben de ateş hala var. Ne yaptıysam bu sönmedi.
Ah ulan ah. Kavanoz dipli dünya.
Bak, medyatik oldu seninki.
O artık benim Nazan'ım değil oğlum.
Hı. Çok da umrundaydı sanki. Kız köşeyi döndü aslanım.
Bana ne? Ayrıca sana ne?
Dur. Sana ne, bana ne? Şimdi kim bilir kimler yiyor yavruyu. İnekliğine doyma.
Ağzını topla lan. İnek sana benzer, inek.
Hadi beyler naşlayalım. Bizim de evimiz var, uyuyacağız.
Tamam baba, yorma bizi. Bak burada bir şey konuşuyoruz.
Ha, sesi de güzelmiş be.
Güzelmiş. Ah yavrum ah. Ulan Cavit ağlatacak mısın beni be?
Hadi, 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 hadi. Hadi, hadi, hadi. Ağlamayalım, ağlamayalım. Giden gitmiş. Sağlığa.